Arkadaşlar, bugün bu oyunu oynuyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar ben ilk önce şöyle diyeyim, çok acıktım. Şimdi bir araç bulup yemek almaya gideceğim. Markette tam oradaymış ama ben marketten almak istemiyorum. Şimdi bisikleti alacağım. Rengini değiştirip şöyle pembe yapalım. Heh. Tamam. Şimdi markete gideceğim arkadaşlar. Önüme de araba geliyor. Şimdi çarpılacağım, öleceğim ya. Burada var mı bakayım, yok. Bu pes kaç be, senle mi uğraşacağım? Neyse, gidiyoruz arkadaşlar. Nerede acaba bu ya? Ben bu oyunu da çok oynamıyorum. Yani ben bunun dışında Pegassi, Roblox, sonra ona benzer oyunlar oynuyorum. Yani bunu çok oynamıyorum. Bu çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Ya şimdi ben bunu nasıl vuracağım? Şimdi daha iyi bence arkadaşlar ya. Burada da tam disco olduğu için ses bayağı bir çıktı. Ha, şimdi buldum arkadaşlar. Yemek alacağım. Aa, arkadaşlar envanter doluymuş. Dur hemen birkaç şey boşaltalım. Mesela ben bu televizyonu hiç kullanmıyorum. Bunu satabilirim. Hem para kazanıyorum. Tamam, şimdi alacağım. Ama bir tane seçmem lazım. Arkadaşlar şimdi yumurta olmaz. Sonra bu olmaz mı olmaz. İçecek mi seçsem acaba? Yok. Arkadaşlar sosis alacağım. Evet. Ya da ekmek mi alsam? Yok ya, sosis alayım. Arkadaşlar sosis alıyorum. Benim karpuzum vardı. Hem de 100 tane almıştım. Ama birini yediğim için 99 tane karpuzum kaldı. Ve bu beni çok üzdü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20 tane alacağım. Param bitti. 4 tane 4 tane param bitti. Evet, 20 tane aldım. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi yiyeceğim. Evet, yiyorum. Tamam, 19 tane oldu ya. Tamam, 99 tane karpuzum bu işte. Hatta şimdi 98 oldu. Bunun 16 dakikası kalmış. Açıl, açıl, açıl. Şunu alıyorum.
Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Ben bütün bu dünyadaki bütün şeyleri alacağım. Yani sandıkları ve çöpleri temizleyip para kazanacağım. Ve en sonunda bütün hepsini tamamlayınca bakalım ne çıkacak.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights. All my tears turn to ice. That's the sweetest escape. Every time the feeling kicks in, I might stay through the night. Bet you get it now. Rock that did it now. 착각하지마 누가 누군지. Whoa. Think you running that? Guess we gonna you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me up in up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane, yeah. You know we on a mission. All gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system, breaking out of this cage, yeah. Bet you get enough, ain't that enough. 순간 잊지마 누가 누군지, oh. Think you're running out? Guess we gonna walk it, talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come on with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me open up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass.
Blackpink in your area.
Ödül verdi. 499 lira. 500 olsa daha iyi olurdu bence ama neyse yani yine de iyi. Evet arkadaşlar, şimdi verdi ödülü. Şimdi son bir tane sandık kalmış ama maalesef onu bulamıyorum. Nedense bulamadım. Hep bulurdum, hatta fullerdim ama. Ay şurada olabilir mi acaba? Yani şimdi çok sinirliyim. Bulamıyorum ya. 2 saattir bunu arıyorum. Burada da yok arkadaşlar. Şöyle navigasyonu açıyorum. Yani gidiyorum buralardan. Ondan sonra şu taraflara gidiyorum. Ay, çok mutluyum. Ne kadar mutluyum ki. Kaç verdi? 499 lira veriyor arkadaşlar. İşte aldım şeyleri. Arkadaşlar şimdi aldım. Bütün şeyleri aldım. Ay arkadaşlar çok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İyi ki izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya hoşçakalın. Görüşürüz.